Kardeşlerim, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, bacılarımız, komşularımız, akrabalarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız son sürat cehenneme giderken bizler elimiz kolumuz bağlı duruyorsak, vallahi, billahi imanımızda problem var demektir. Şeytan ortalıkta bu kadar rahat kol gezerken biz bir köşeye çekiliyorsak Allah bunun hesabını elbet soracaktır bizlerden. İnsanlara tevhidi anlatmalıyız. Onları şirklerden, tağutlardan ve tuğyana uğrayanlardan uzaklaştırmalıyız. Bizler Allah'ın kulu olarak, Allah'ın yeryüzündeki halifeleri olarak insanları kötülükten men etmeliyiz. Onlara iyiliği emretmeliyiz. Yeryüzündeki en büyük kötülük şirk, en büyük iyilik ise tevhiddir kardeşlerim. Unutmayın, La ilahe illallah bir yaşam biçimidir. Ümmet bu haldeyken, kızlarınız sokaklarda çırılçıplak gezerken bir köşeye çekilip gece gündüz tesbih çeken, şeyhinden aldığı bir tövbeyle kendini cennetlik zanneden bazı tarikat mensupları, bu ümmet sizden şikayetçi olacaktır. Ümmetin namusu ayaklar altındayken siz hala nefsinizi terbiye etmenin peşindesiniz. Size de, sizin o aşağılık nefsinize de yazıklar olsun. Tağutu sistemlerle şeriatın geleceğini zanneden, kullandıkları oylarla bu tağutları destekleyen, oy vermeyelim de başımıza HDP mi gelsin, CHP mi gelsin diyen, Allah'tan umudunu kesmiş zavallı insanlar, unutmayın, hak Rabbimden gelendir. Herhangi bir partiden veya parti liderinden gelen değildir. Allah'tan umut bekleyin. Allah'a yönelin. Allah'a dua edin. Bırakın parti pırtı kavgalarını. Bırakın siyasi çekişmeleri. La ilahe illallah diyerek bütün bu tağutları reddetmeliyiz. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı. Budur bizim tek gayemiz. Gerekirse bu uğurda seve seve canımızı veririz. Çünkü korksak da öleceğiz, korkmasak da öleceğiz. Gökyüzünde Allah'ın dediği olduğu gibi yeryüzünde de Allah'ın dediği oluncaya kadar bizler mücadele edeceğiz. Bizler mücadele edeceğiz kardeşlerim. Mücadele edeceğiz.